Selam arkadaşlar. Bugün TÜREV ikinin dokuzuncu testindeyiz. Grafiklerle ilgili güzel sorular var. Birinci sorumuz fx'in grafiğini veriyor. Onunla ilgili bir denklem veriyor arkadaşlar. Ve a çarpı b nedir diye soruyor. Öncelikle grafikte küçük bir yorum yapalım. Arkadaşlar eğer x eksenini bu şekilde teğet olarak geçen bir durum söz konusuysa o noktada çift kuvvet vardır. Yani bu ifade x eksi ikinin çift kuvveti olarak yazılacak. iki olur, dört olur, altı olur, orayı bilmiyoruz. Ama tek seferde delip geçiyorsa ya da işaretler birbirinden farklıysa biz burada tek bir kuvvet vardır diyeceğiz. Yani şurada x eksi eksi üçten x artı üçün tek kuvveti olacak. Burada da aynı şekilde x eksi üçün tek bir kuvveti olacak diyoruz. Bu bilgiler ışığında şu soruyu çözmeye çalışalım. Bu parantez kare olduğundan bunun çift olduğunu gördük. Demek ki burada teğet durumu var. Hangi noktada? A noktası. O noktanın zaten iki olduğunu görüyoruz. Demek ki A iki olacak. Bu ifadeyi de arkadaşlar eksi üç ile artı üç. Dikkat edin, simetrik kökler. O zaman x eksi üç ile x artı üç olacaksa şöyle yazalım. X eksi üç çarpı x artı üç. Buradan iki kare farkını görüp x kare eksi dokuz diyebiliriz. O halde b'nin de dokuz olması gerekir. Yani buradan cevabımız iki çarpı dokuzdan on sekiz olur diyeceğiz. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar birinci soruya benzer bir şekil söz konusu. Dikkat ediyorsanız burada eksi bir kök olarak delip geçmiş. O zaman fonksiyonun içinde x eksi eksi bir yani x artı bir olmak zorunda. Burada da artı bir, o zaman x eksi bir çarpan olarak bulundurmak zorunda. Burada da arkadaşlar sıfır noktasında teğet olduğunu görüyoruz. O zaman x eksi sıfırın karesi yani x karenin olmak zorunda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi soruya baktığımızda x kareyi gördük. Bir de şu kısım var. Onu zaten x artı bir çarpı x eksi biri yan yana koyduğumuzda x kare eksi bir iki kare farkından dolayı gelecek. Yani biz buradan b'nin eksi bir olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi sıra geldi a'yı. A'yı nasıl bulacağız? Arkadaşlar a'yı da verilen şu bilgiyi kullanarak bulacağız. Yani bir bölü iki yazınca eksi üç bölü dörde eşitleyeceğiz. Y gördüğümüz yere biliyorsunuz bu x bu y. Eksi üç bölü dört yazıyorum. A çarpı x gördüğüm yere de bir bölü iki. Karesi çarpı x yerine bir bölü iki yazdım. B gördüğüm yere de eksi bir veya şuradan devam edebilirsiniz. A diyelim şuraya.
Evet, bunun karesini alırsam bir bölü dört olur. Burada da bir bölü dört eksi bir olur. Eşittir eksi üç bölü çarpı durumunda ya arkadaşlar. Şu dört şu dördü götürür. Eksi üç eşittir a çarpı şurada payda eşitlersek eksi üç bölü dört olur. Eksi üçler de gider. İçler dışlardan a'yı biz dört bulmuş oluruz. Soru a çarpı b'ydi. A'yı dört buldum, b'yi eksi bir buldum. Çarptığım zaman da cevap da eksi dört dedim. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar bir grafik verilmiş ve fonksiyon hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi öncelikle burada eksi iki teğet durumunda, dolayısıyla fonksiyonun içinde x artı ikinin çift kuvveti. Şıklara baktığımızda zaten kare olduğunu anlayabiliyoruz. Burada da aynı durum söz konusu. O zaman x eksi ikinin karesi olacak. Fonksiyonumuz eşittir x artı ikinin karesi çarpı x eksi ikinin karesi olacak. Ama bir de katsayı olabilir. Buraya da a diyelim. Şimdi bu a'nın bulunması için de arkadaşlar şu on altıyı kullanacağız. sıfır için on altı. sıfıra on altı. X yerine sıfır yazıyorum. sıfır eksi ikinin karesi eşittir on altı olacak. A çarpı burası dört olur. Burası da dört olur. Eşittir on altı. O zaman a'nın bir olduğunu görüyoruz. Yani fonksiyonumuz ne oldu? Fx eşittir x artı ikinin karesi çarpı x eksi ikinin karesi. Bazen bu şekilde değil de şöyle de yazabilirler. X artı iki çarpı x eksi iki komple kare şeklinde de yazabilirler. Bilginiz olsun. Şıkları inceleyelim şimdi. Bu olmaz, olmaz. Evet. C şıkkı bizim cevabımız olacak. Zaten eğer e, ilk başta dediğimiz işlemleri yapsaydınız x kareden dolayı bu olmazdı arkadaşlar. X artı iki olması gerekirdi. Bu da olmuyor gördüğünüz gibi. C şıkkı olabilir diye düşünüp devam edecekti. Bu yine olmayacaktı. Yani ya C şıkkı ya E şıkkı. yüzde elli şansınız vardı. Bu şekilde de gidebilirdiniz. sıfır on altıyı da şıklarda kullanabilirdiniz. Evet, dördüncü sorudayız arkadaşlar. Grafik verilmiş, fonksiyon hangisi olabilir diye soruyor. İlk başta burada eksi ikiyi gördük. Tek kuvvet. O zaman yapısında x artı iki olacak diyoruz. Aynı şey eksi bir için geçerli. O zaman çarpı diyelim hemen x artı bir. Çarpı buradan da çift kuvvet olacak. Teğet durum var çünkü x eksi üçün karesi diyoruz. Bir de bunun önünde bir sayı olacak ama onu bilmiyoruz. Bulmamız için ekstradan bir değer yok. Sadece şöyle bir durum söz konusu. Burada bir değer var. Onun da ne olduğunu bilmiyoruz ama pozitif olduğunu biliyoruz. Artılı bir değer. Şimdi şıklardan öncelikle İnceleyelim. Şu olmaz. Çünkü kareler yoktu. B şıkkı olabilir. X eksi üçün karesi var sadece. C olmaz. D de olabilir. Bunun olup olmadığını şuradakini çarparak bulabiliriz. X artı iki çarpı x artı biri çarpsak arkadaşlar. X kare artı iki x, bir de oradan gelecek üç x artı iki. Dolayısıyla bu da olmuyor. Yani ya Bursa ya Denizli. yüzde elli şansımız var. Bunun için de iki yöntem söyleyebilirim size. bir. sıfır yazdığımızda çıkan sonuç pozitif olacak. Yani f sıfırın büyük sıfır olduğunu biliyoruz. Getirip yazalım. B şıkkında yazsam arkadaşlar ne olur o zaman? Eksi üçün karesinden dokuz olur. Şurada f sıfırı deniyorum. dokuz çarpı iki on sekiz. Sıfırdan büyük mü? Büyük. O zaman bu bir adım daha öne geçti. Geldik öbürüne. Şimdi D'de de arkadaşlar sıfır yazdığımız zaman önünde bir eksi var. dokuz olur. Buradan da iki gelir. Eksi on sekiz. Küçük sıfır. Olmadı. O zaman cevabımız Bursa'dır diyebiliriz. İkinci bir yöntem de şu. Limit alma durumu. Şimdi görüyorsunuz burada fonksiyon pozitif. Bu tarafta da pozitif. Yani bu taraf artı sonsuza doğru gidiyor. Bu tarafta eksi sonsuza gidiyor. Limitini alarak hesaplayabiliriz. Eğer eksi sonsuza gitseydi fonksiyon nereye doğru gidiyordu? Bakın yukarı doğru. Artı olması gerekirdi. Fx'in artı sonsuza gitmesi gerekir diyecektik. Bir de artı sonsuza giderken fonksiyonun yine artı sonsuza gitmesi gerekir diyecektik. Peki böyle bir durum söz konusu olur mu? Hemen gelelim B şıkkına. Şurayı artık siliyorum. Kafamızı karıştırmasın. Şimdi arkadaşlar şu ifadede limit durumunu hesaplayacağız. Limit x eksi sonsuza giderken. Sonsuzları hesaplarken arkadaşlar sayılarla hiçbir işimiz yok. Önemli olan sadece derecesi büyük olan x'ler. X kare geliyor buradan. Yani açtığımız zaman x kare eksi altı x geliyor ya. X kare yeterlidir. Buradan da sadece x kareyi alıyoruz. Yani mahalle gibi düşünün. Mahalle muhtarı bizim muhatabımız. Başkası bizi ilgilendirmez. Bu şekilde düşünün. Ne oldu burası? X üzeri dört oldu. X eksi sonsuza giderken x üzeri dört. Getirip eksi sonsuz yazarsam dördüncü kuvvet çift olduğundan bu yine artı sonsuz olarak çıkacak. Sonsuzun kuvvetler de sonsuz çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O zaman bu uydu. Gelelim buna. Bunda da limit x eksi sonsuza giderken yine aynı durum söz konusu. X kare gelecek ama buradaki eksiyi göz önüne alarak yazıyorum. Buradan da x kare gelecek. Haliyle bunun Eksi sonsuza giderken eksi x üzeri dört eksi sonsuz yazarsak burasının artı sonsuz, önündeki eksiden dolayı eksi sonsuz olacağını görürüz ama bizim artı sonsuza ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu yine kaybetti. Cevap Bursa olur diyoruz. Beşinci sorumuz güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyonun grafiği olabilir diyor. Şimdi normalde yapmamız gereken bunu çarpanlarına ayırıp köklerini bulmak ama üçüncü dereceden bir fonksiyon ortak parantezi alalım diyoruz. Mesela x kare parantezini alsak iki x eksi üç geliyor. Bu taraftan iki x eksi üç gelmiyor. Birinci ve üçüncüyü alalım diyoruz. Bu sefer yine olmuyor. Dolayısıyla buradan sonuç çıkmıyor. O zaman bizim yapacağımız işlem türeve başvurmak. Türevden yardım alacağız. Hemen türevini hesaplıyorum. Ne olur? altı x kare eksi altı x eksi on iki. Türevini alıp sıfıra eşitliyorum. Köklerini buluyorum. altı ile sadeleştirelim. Eşittir sıfır. X ile x'in çarpımı iki ile bir eksi artı sıfıra eşitlediğim zaman köklerden birisi eksi bir, diğeri de iki olur. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Tabloyu çiziyorum. X ve f'in türevi. Aldığı değerler eksi bir artı iki. Bunlar tek kuvvet gördüğünüz gibi. İşaretimiz artı olduğundan artı, eksi, artı diyoruz. Şimdi türevin artı olduğu kısımlarda fonksiyon artan olacak. Eksili olduğu kısımlarda azalan olacak. Burada artan olacak. Yani bizim şeklimizin grafiği arkadaşlar aslında şöyle bir şekil olacak. Artacak. Eksi bir noktasında bir maksimum nokta olacak ve iki noktasında da bir minimum nokta olacak. iki noktası için. Şekillere baktığımızda A şıkkında evet maksimum minimum nokta var ama bu şekle uymuyor. B şıkkı buna en uygun olanı. C şıkkı uymuyor çünkü azalan artan şeklinde. Bu artan azalan demiş ama noktalar farklı. Bu da azalan artan olmuyor. O zaman cevabımız Bursa'dır diyoruz. Bir. İkinci bir ipucu size söyleyeyim arkadaşlar. X küplü ifadelerin grafiğini çizerken kaba taslak şu şekilde hatırlayabilirsiniz. Eğer önündeki sayı sıfırdan büyükse grafiğimiz artarak başlar, artarak biter. Yılan şeklinde bir şekli vardır. Eğer eksi olursa bu sefer azalarak başlar, azalarak biter. İşte bu noktaları bulmak için de türevini alıp sıfıra eşitlemek yeterli oluyor.
Altıncı sorumuz arkadaşlar yine fonksiyonun denklemini veriyor. Grafik hangisi olabilir diye soruyor. Öncelikle eğer köklerini bulabiliyorsak köklerini bulacağız. Yani buna sıfır eşitliyorum. Buradan x kare eksi dört var. X kare eksi dördü sıfır eşitlesem x eksi iki x artı iki eşit sıfır. Buradan iki bulurum. Buradan da eksi iki bulurum. İki tane kök buradan gel. Bu da aynı şekilde x eksi bir x artı bir ya da x kare eşittir bir dersiniz. Artı bir ile eksi bir. İki tane de burada toplam dört tane kök çıkacak. Şimdi şıklara baktığımızda evet eksi iki eksi bir bir iki bu olabilir arkadaşlar. A şıkkı olabilir. B'de bakın iki tane var. Demek ki B şıkkı olmaz. C'ye geldim. Burada da iki tane var. Bu da olmaz. D şıkkında da dört tane var. O zaman biz D şıkkını hemen işaretleyelim. Yanlış kalem oldu. Ha. Gelelim E'ye. Bunda da bir, iki, üç tane var. E şıkkı da olmayacak. O zaman bizim yüzde elli şansımız var. Ya A şıkkı ya D şıkkı. Dikkat edin tam tersi. Şimdi arkadaşlar burada da devreye limit giriyor, bir de türev giriyor. Limitten gidebiliriz. Daha kolay olur burada. Nasıl inceleyeceğiz? Eksi sonsuz için bir de artı sonsuz için inceleyeceğiz. Limit x artı sonsuz için. Öncelikle A şıkkını inceleyelim. Eksi sonsuz için bakın x eksi sonsuza giderken eksi sonsuza giderken fonksiyonun grafiği nereye gidiyor? O da aşağı doğru, ta eksi sonsuza doğru gidiyor. O zaman eksi sonsuz yazınca eksi sonsuz çıkması lazım. D nereye gidiyor bakalım. X eksi sonsuza gittiğinde fonksiyon gitgide artan değerler alıyor. Artı sonsuza gidiyor. Bakalım hangisi bu belirleyici olur zaten. Bir de limit hesaplarken mahalle muhtarı gibi. Bu mahallenin muhtarı x kare. Bu mahallenin muhtarı da x kare. Bunlar ne yapacak? X üzeri dört olacak. Getirip eksi sonsuz yazdığım zaman eksi sonsuzun dördüncü kuvveti o da artı sonsuz yapmış olacak. Yani eksi yazınca artı çıkması lazım. Bu eksiye eksi kaybetti. Bu eksi artı, o zaman cevabımız Denizli olacak. Diğer bir yöntem de türevini alıp sıfır eşitlemek. Bu soruda gerek de kalmıyor arkadaşlar. Limit oldukça kolay bir şekilde cevabı verdi. Türevini alıp sıfır eşitlersiniz. Daha sonra işaret tablosunu yapıp maksimum minimum noktalardan da sonuca gidebilirsiniz. Ama limit yine ihtiyaç olabilir bu soruda da. Evet, yedinci sorumuzdayız arkadaşlar. yedinci soruda aşağıda gösterilen birden dörde kadar numaralandırılmış ve üzerlerinde A virgül B kapalı aralığında türevlenebilir F ve G fonksiyonlarının türevlerinin. İşte burası önemli arkadaşlar. Anahtar kelime bu. Türevin grafiği varsa biraz daha dikkat etmemiz lazım.
dört tane kağıttan ikisini Ayla, ikisini de Barış almıştır. Ayla aldığı kağıtlardan birinde f fonksiyonunun kağıt üzerinde tüm noktalarda artan olduğu. Bakın. Ayla neyi görmüş? F artan. Onu görmüş. Bu bir. Diğerinde ise g fonksiyonunun yerel bir minimum noktası olduğunu belirlemiş. Demek ki g'nin de minimum noktası olacak. Buna göre Barış'ın aldığı kağıtların numaraları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yani Ayla'yı belirlersek zaten geriye kalanlar Barış'ın olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu bilgiyi vermemiz lazım. Bir f fonksiyonunun veya g fonksiyonunun fark etmiyor. Türevinin işaretini incelediğimiz vakit türevinin kökleri, türevinin kökleri artı olduğu zaman fonksiyonun artan, hatta şöyle yapalım, f artan, eksi olduğu zaman fonksiyonun azalan olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorduk. Yani fonksiyonu bilmesek bile grafikten biz bu yorumu rahatlıkla yapabiliriz. Bu bir. İkincisi, artıdan eksiye geçtiği şu noktada bir maksimum nokta, eksiden artıya geçtiği şu noktada da minimum nokta olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bir. İkincisi, eğer türevin grafiği verilirse arkadaşlar şöyle bir grafik verilsin. Grafik normalde artanmış gibi görünüyor ama bu türevin grafiği ise siz bunu artandır ya da azalandır diyemezsiniz. Diyeceğiniz noktalar şurası eksi, şurası artı, şurası artı olduğundan işte bu x birden önceki kısımda f azalan, x birden sonraki şu komple x ekseninin üstünde kalan kısımda artan diyebilirsiniz. Bu yorumu yapabilirsiniz. İkincisi, eksiden artıya geçme durumu söz konusu olduğundan minimum var diyeceğiz. Yani şöyle x bir burada öncesinde eksiymiş, sonrasında artıymış. O zaman minimum vardır diyebiliriz. Şimdi bu bilgileri kullanarak buradaki kağıtları yorumlamaya çalışalım. iki numarada dikkat edin, yeşil olan G'nin, kırmızı olan da F'nin grafiği. O zaman bir numaraya baktığımızda x ekseninin üstünde kalan kırmızı parçalar hep artı. O zaman biz burada F artandır diyebiliriz. Ayla demek ki bir numarayı kesinlikle almıştır. ikiye geçtiğimiz zaman F'lerde eksi olduğunu görüyoruz. O zaman bu azalan. Bunu kesinlikle alamaz. üçe geçtiğimiz zaman eksi var, bir de burada artı var. O zaman azalmış artmış arkadaşlar. Daim artandır diyemiyoruz. Bunu alamaz. Demek ki bunu Barış alacak.
Gelelim dördüncü şeye, kağıda. Dördüncü kağıtta da arkadaşlar artı artı artı, şurada eksi var. Dikkat edin. Hem artı, yani artmış, sonradan da azalmış. Demek ki bu da daim artan değil. Ayla bunu da artanlıktan dolayı almayacak. Eğer G minimum noktası bunlardan birine uyarsa yine alır diyeceğiz. Peki gelelim G'ye. iki numarada G'nin artı olduğunu görüyoruz. O zaman burada G artandır. Minimum nokta arıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bir görüntü olması lazım. Eksiden artıya geçmesi lazım. Buraya baktığımızda burada da G artandır, uyumadı. Geliyorum buraya. Burada G'ler eksi. Burada artı. E ne oldu? Bakın azaldı, arttı. Minimum nokta oluştu mu? Oluştu. Demek ki G'de minimum noktası var. Kaç numarada? dört. O zaman A ile bir ve dördü kesinlikle alıyor. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? iki ve üç kalıyor. O zaman cevabımızı Ceyhan olarak işaretliyoruz.